Yanlış olmasın yani.
Yanlış derken?
<clears throat> Başlattım, şu an yayındayız.
Tamam.
Hı. <laughs> Evet. Sonunda geldik gençler. Kusura bakmayın biraz beklettim ama. <laughs> Yakacağım, dur yakacağım. <laughs> Arkadaşlar öncelikle bir like'lara gömçürmeyi unutmayalım. Ercan bir yayında bir şey yaz.
Tabii ki.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz de tekrardan. Like'ları bir gömçürün.
Yazdım abi. O yerine P gelmiş ama.
Selçuk Oyun'da hoş geldin.
Hoş geldim.
Aleykümselam. 30 yaşındayım arkadaşlar. NDNG Mehmetcan aleykümselam. Kuzenler aleykümselam. Şöyle birazdan etkin kullanıcılara bakacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Modumuz mükemmel. 10 numara 5 yıldız. DAF Evo modundayız.
Evet.
Selçukcuğum hoş geldin. Gömçürün like'lara. Çekemeyenlere
Samet. Evet.
Sametciğim aleykümselam.
Samet.
Hoş geldin. Mecit hoş geldin. Mecit Doğukan. Evet. Bekliyorum. Daha çok arkadaş bekliyorum. Daha çok, az az. Daha çok. Daha çok. Daha çok. Hadi hadi hadi.
Mecit söyledik kardeşim, hoş geldin tekrardan.
Hoş geldin Mecit Doğukan Tırpancı. Çekemeyenler anten taksın. <laughs> Anten bizden. <laughs> Abi 111 GB flash'ım var, oyun kasar mı? Bilmem. Herhalde kasmaz.
Reklamlara izin veriyor muyuz?
Abartılı olmayacak şekilde olabilir. Ali Özbozkurt, Alihan Tanrıverdi, Berkan Tunç, Ercan sen buradasın zaten. GMTR Göktuğ, Kuzenler, Mecit Doğukan Tırpancı, Minecraft TTNet, Samet Demirel, NDNG Mehmetcan, Oyun Cenneti, Radar Games, Selçuk Oyunda,
Evet.
Sert ile Oyun Vakti TR, Tabiya, Telifsiz Müzikler, Utku Şafak, Volkan Özenç, Yeşil Anemik, Yıldıray Güven, Yiğit Korkmaz. Şu anlık gördüklerim bunlar arkadaşlar. Canımsınız. Hepiniz de hoş geldiniz tekrardan. Erdi Akça, Berke Yenicil.
Merbela Eserov
Habire çoğalıyoruz.
Azerbaycan'dan selam var abi.
Habire çoğalıyoruz. Azerbaycan'a buradan selamlar olsun. Kardeş ülkemiz. Aleykümselam Berke. Aleykümselam Oyun Sever Baba TR. Yiğit aleykümselam. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Canımsınız. Like. Gömçürmeyi unutmayın like'ları. Arkadaşlar ben şöyle hafiften modumuza geçiyorum. Gördüğünüz gibi bugün çok değişik bir mod var. DAF'ın tabi bilenler vardır. Ben ilk defa yayınlıyorum. Benim burada ilk defa görüyorsunuz bilmem ne falan filan gibi bir şey söylemiyorum. Burada bir anlaşalım. Ben ilk defa gördüm. Bana göre yeni bir mod. Ben yeni keşfettim. Orasını söyleyeyim. Modumuz bu arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir modumuz var. Bu arada ışıkları açıyorum. Hazır olun. 3, 2, 1. Vay, vay, vay diyorum. Vay diyorum, vay diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şöyle sıfır kamerasında incelemek istiyorum modumuzu. Dehşet bir ışıklandırma sistemi var. 10 numara. Ve farlarımızı da yakalım. Arkadaşlar farlar gördüğünüz gibi xenon. Uzunu da var tabi bunun doğal olarak. 10 numara 5 yıldız. Ama benim bir şey dikkatimi çekti. Şimdi çekici ayarlarına girdiğimizde normalde modda tekerler daha farklı duruyor. Ama burada gördüğünüz gibi jantlar da gördüğünüz gibi modun kendi içindeki jant çıkmıyor. Sadece bu dikkatimi çekti. Onu da ben size söylemek istedim. Göstermek istedim. Denedim ama olmadı. Kendi orijinal resimde görünen jantı bilmiyorum. Oyunda desteklemiyor olabilir. Tam emin değilim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir mod. Öyle bir korna var ki müthiş.
10 numara 5 yıldız mod yapmış adamlar. Helal olsun. Hele ki siz birazdan motor sesini, gidişini falan bir duyun. Of! Müthiş ya. Böyle kenarlardan egzozdan duman falan çıkıyor. Baya güzel. Şöyle aracın arka tarafına geçtiğimizde nasıl bir görsel var hep birlikte görüyorsunuz. Dehşet bir şey. Bu arada tabii ki Türkiye moduna geçeceğim. Ben Türkiye'de farklı yollarda deneyeceğiz modumuzu. Buradan ben Bartın'a gideceğim. Bartın'dan başlayıp oradan yük alacağım arkadaşlar. Ercan, yorumlara değinebilirsin.
Tabii ki. Mecit Doğan Tırpancı hangi şehirde oturuyorsun abi demiş.
Ankara'da oturuyorum canım.
Yıldıray Güven stop edip tekrar çalıştırır mısın Yahya demiş.
Tabii hemen tırımı buraya bir ışınlayayım. Evet. Bartın keşfedildi. Tırımı buraya getirdim. Ayıpsın Yıldıray.
Berke Yenilci abi lütfen Hatay'a gel demiş.
Arkadaşlar dediğim gibi yayınların hepsini de söylüyorum. Bütün Türkiye'yi gezeceğiz. Hiç merak etmeyin. Işıkları kapattım. Işıkları tekrar açtım şu an. Gördüğünüz gibi aracı tekrardan çalıştırdım.
Utku,
Müthiş bir mod. 10 numara bir mod. Mod yapımcısını buradan tebrik ederim. Bu arada aracın içine girdiğimizde arkadaşlar bizi böyle bir görsel karşılıyor. Yani sürüş keyfi o kadar güzel ki bu modda. Adamlar her şeyi yapmışlar. Böyle arkaya laptop gibi bir şey yapmışlar. Yatak yeri yapmışlar. Şöyle görüyorsunuz zaten. Müthiş. 10 numara. Navigasyonu sağ üst tarafta. Bu benim çok hoşuma gitti. Oraya bir monitör yerleştirmişler. Ve ön tarafta, hani ön ve sağ tarafta kamyonlarda aynı olur ya. Bunda isterseniz kamera modunda geçirebiliyorsunuz. Direksiyonun hemen sağ tarafına bakarsanız ön taraftan ve yan taraftan kameralar var. Direksiyonun hemen sağ tarafında kamera görsel olarak vermişler. Bu arada hop, nereye iş alayım? Şöyle bir bakayım nereye iş varmış. Ona göre gideceğiz. Şimdi ilk işimiz yakın bir yeri olsun. Buradan Karabük'e varmış. Bartın, Karabük. Şimdi ben bu işi alacağım arkadaşlar buradan.
Dehşet ya.
Yeşil Anemik. Yeşil Anemik abi oyundaki koltuğu düzelt, çok solda duruyor demiş.
Yo, bana göre gayet normal. Ben kendi oynanışıma göre ayarladım arkadaşlar. Ben bu şekilde rahat ediyorum. Öyle söyleyeyim. Yani farklı bir açıyı aldığımda ben rahat edemiyorum. Bu arada farları görüyorsunuz.
Mecit Doğukan. Yabancı mı mod yapımcısı diyor.
Bilmiyorum vallahi yabancı mı Türk mü onu bilmiyorum. Yabancı da olsa Türk de olsa ellerine kollarına sağlık. Müthiş bir mod yapmışlar. Benim çok hoşuma gitti. Yani şu kamyonun sesini bir dinleyin arkadaşlar.
Muratcan.
10 numara ya.
Tabii ya, abone oluyorum gözükmüyor diyor.
Abone olursanız isminiz çıkar arkadaşlar. Evet, like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kanalımız için destek olmuş olursunuz. Canımsınız. Böyle Türkiye'de şu an yük taşıyoruz. Yeni bir mod. Bana göre yeni bir mod. Dehşet bir mod. İndirmek isteyen arkadaşlar olursa modun linkini açıklamalar kısmına ben ekledim. 1.26 sürümündeyim ben. 1.26'da destekliyor. Gayet güzel bir şekilde gördüğünüz üzere. Onu söyleyeyim. Hatta ben
Samet Demirel abi multiplayer'da konvoy yapacak mısın diyor.
belki yaparım arkadaşlar, bugün belli olmaz. Şimdi abone olup ismi çıkmayan arkadaşlara şöyle ben bir test yapayım.
Evet çalıştır abi.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar testi yaptım ben. Gayet güzel bir şekilde geldi. Vallahi tır yakıyor var ya Ramazan. Dediğin gibi. Tır yakıyor. Dehşet bir şey ya. Benim çok hoşuma gitti ya. Özellikle geceyi seçtim ilk önce. Gece bu şekilde, tabi gündüz de bu şekilde de gece daha bir belirgin oluyor. Tır manyak ya.
Öf.
General abi kaç basıyor demiş.
Kaç basıyor bunu bakacağız arkadaşlar. Gidebildiğim kadar hızlı gideceğim. Bakacağız. Deneyeceğiz. Şu
Turkish Gamer abi yine ben demiş.
efendim.
Turkish Gamer abi yine ben demiş.
Hoş geldin. Hoş geldin Turkish Gamer. Abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Tekrar tekrar hatırlatayım ben bunu. Tır dehşet ya. Bir abonemiz geldi. Hemen sol tarafta görüyorsunuz üstte. Kim Ercan?
Abdülkadir Yılmaz abonemiz oldu.
Abdülkadir Yılmaz. Abone olduğun için teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin.
Volkan Özenç dorsesi yok mu tırın modifiye olarak demiş.
Modifiye olarak çıkmadı arkadaşlar. Ulan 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 ulan. Oğlum ben burayı tek şerit sandım. Pardon. Pardon. <laughs> Yani tek şerit aslında da karşımdan gelecekmiş vatandaşlar. Ben iki şeritte bize ait sandım. <laughs> Bir abonemiz daha geldi arkadaşlar. Yeni abonemiz kim Ercan?
Yorumlara bakıyordum. Özür dilerim. Gelene de hoş geldin diyoruz. Mücahit Doğukan abi ben abone oluyorum çıkmıyor diyor. Baran oynuyor selamun aleyküm abi demiş.
Aleykümselam Baran. Arkadaşlar aboneyseniz abonelikten çıkıp girmeyin, zaten gözükmez, onu söyleyin.
Evet.
Bir abonemiz daha geldi.
Samet Ulusoy yeni abone.
Kim?
Samet Ulusoy. Samet Ulusoy.
Sametciğim hoş geldin. Abone olduğun için teşekkür ederim kardeşim.
Bizim takım çalar saat. Abi seni seviyorum demiş.
Teşekkür ederim canım. Bir abonemiz daha geldi.
Murat Ersoz. Murat Ersoz hoş geldiniz.
Muratçım hoş geldin.
Muratcan Güzeloğlu. Abi ben yine söyleyeceğim ama kusura bakma. Ne zaman Migros yani otobüs modu yapacaksın? Cevaplarsan çok sevinirim demiş.
Arkadaşlar otobüs modlarına ben bakıyorum tek tek. Hoşuma giden ve de 1.26 destekli, yani şu an benim kullandığım sürümü destekleyenleri yapabiliyorum ancak. Bir abonemiz daha geldi.
Berat oyunda.
Berat Oyunda hoş geldin. Abone olduğun için teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar like atmayı özellikle lütfen unutmayalım. Abone zaten oluyorsunuz ki bildirim geliyor.
Dehşet ya. Ben bu modu çok sevdim ya.
Samet Demirel yorum okuyan abinin adı ne demiş.
Yorum okuyan Ercan. Sesi güzel geliyor değil mi?
Baran oynuyor selamun aleyküm abi demiş.
Aleykümselam Barancım, hoş geldin. Ama müziklere dikkat edelim. Telif yiyebiliriz. <clears throat> Sola döneceğiz ileriden. Arkadaşlar modu indirmek isteyen, oynamak isteyen varsa hemen açıklamalar kısmındaki linke ben ekledim. Linkini daha doğrusu. Açıklamalar kısmında ikinci sırada bulabilirsiniz. Bağış da yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz miktarda ByNoGame güvencesiyle kanalımıza destekte de bulunabilirsiniz. Onu da dipnot olarak belirtmek isterim.
Evet.
Bağışınız güzel müzikler ve de güzel görseller eşliğinde ekranda yine belirecektir.
Emir Tuna.
Onu da dipnot olarak belirteyim.
Emir Tuna abi avukat olayı gerçek mi diye sormuş.
Tabii ki de gerçek, şaka değil.
Burak Gümüşoğlu selamun aleyküm abi demiş.
Aleykümselam, hoş geldin.
Samet Demirel abi gerek yok ya sen oynuyorsun yeter bize demiş.
Aynen.
Teşekkürler bizi eğlendirdiğin için demiş.
Teşekkür ederim. Canımsın. Eyvallah.
Bizim takım çalar saat. Abi benim kanala abone olur musun lütfen demiş.
Arkadaşlar kanallara abonelik yapmıyorum. Çünkü herkes ister. Bu da iş içinden çıkılmaz bir hal alır. Maalesef üzgünüm. Yani bu tür şeyler istemeyin.
Hacı Uygar Murzoğlu. Abi hep canlı yayın yapıyorsun beni hatırladın mı demiş.
Evet, seni hatırladım, hoş geldin. Canlı yayınlara ağırlık veriyorum arkadaşlar. Çünkü kanalımızın gelişmesi açısından canlı yayın bayağı bir etkili oldu. Bayağı bir kitleye ulaştım. Ben 1,5 senedir video atıyorum ama istediğim, hak ettiğim kitleye ulaşmadığımı düşünüyorum. 1,5 senedir ben bu kanala video yüklüyorum. 200 olacak, 200'e yakın videom var. Ama hak ettiğim abone sayısına ulaşamadım. O yüzden ben de canlı yayınlara yöneldim. Bu görüntü kalitesiyle olsa da ben bu işe baş koydum. İnşallah büyüyeceğiz bu şekilde.
Abi sen o küfürleri eden takımlara uyma. Oyununu güzel oynuyorsun. Seviliyorsun abi demiş.
Teşekkür ederim.
Arkadaşım biri.
Ya benim uyacak bir şeyim yok. Küfür eden kendi zararlı çıkar. Benlik bir şey yok.
Genco her yerde attığım hiçbir yorumu okumuyorsun. Abicim lütfen oku demiş kardeşim. Yorumun gelmedi. Görmedim yani, gözüme çarpmadı.
Genco bir daha yaz. Kaçırmış olabilir chat akıyorsa. Bir abonemiz geldi bu arada.
Sleeper Gamers.
Kim?
Sleeper Gamers.
Sleeper Gamers hoş geldin. Abone olduğun için teşekkür ederim kardeşim. Bu arada yollar fena. Vay vay vay.
Muratcan Güzeloğlu. Abi sen oyunu Steam'den aldın mı?
Evet, Steam'den.
Eray Korkak seviliyorsun abi, iyi akşamlar demiş.
Teşekkür ederim Eraycığım. Gidiyor herhalde. İyi akşamlar yazdığına göre. Mod süper. Vallahi mod benim çok hoşuma gitti ya.
Tabii ya isimli kullanıcımız yollar fena abi bas gaza diyor.
Yollar fena, nasıl basayım? Tırı deviririz.
Burak Gümüşoğlu abi yolculuğumuz nereye diyor.
Yolculuğumuz nereye? Karabük'e gidiyoruz arkadaşlar. Karabük'e bir yük aldım. Oradan da bakacağım. Ona göre yüklere bakacağım Türkiye içerisinde. Ben size hani sorabilirim nereye gidelim diye. Şuraya gidelim, buraya gidelim, şura var, bura var. Yüklere göre gideriz, gezeriz ya.
Sleeper Games abi cansınız can demiş.
Eyvallah kardeşim, sen de cansın. Gelip buraya destek olman bize yeterli yani. Şu güzel yorumun bile bizim için anlatılmaz yaşanır yani.
Abi hiç bakmıyorsun abone yazısı bende çıkmıyor aboneyim demiş. Arkadaşlar Mücahit kardeşim aboneliği yani bir tek sende çıkmadı. Ya önceden aboneydin, abone olup tekrar abonelikten çıkarsanız bir daha abone olursanız isim zaten çıkmıyor.
Aynen. Bir de dediğim gibi arkadaşlar, bunu sürekli sürekli sormanıza gerek yok yani. Abone yani orada ismim görünsün diye abone oluyorsanız kanala hiç abone olmayın, ondan iyi. Sen zaten aboneysen yorumlara katıl, senin ismin 1000 defa söylenir. Bir şeyi cevaplayacaksak zaten ismini söyleriz. Buna gerek yok. O sadece yeni gelen abonelere özel bir şey.
Yiğit Anıl
Yiğit Anıl mı yeni abonemiz?
Yeni abonemiz. Evet.
Hoş geldin Yiğit. Abone olduğun için teşekkür ederim. Ama dediğim gibi bazen de çıkmıyor arkadaşlar.
Color Player.
O benim elimde olan bir şey değil. Sistemde bir çakışma oluyor. Aynı anda sizle farklı bir insan abone olmuş oluyor. Birini algılıyor, birini algılamıyor yani. O benim yapacağım bir şey değil. Bir abonemiz daha geldi.
Göktuğ Kara yeni abonemiz.
Göktuğ hoş geldin. Abone olduğun için teşekkür ederim.
Göktuğ Kara.
Canımsın. Seviliyorsun.
Color Player abi oraya git. Oradan Artvin ve çok güzel yollar var demiş.
Bakacağız, bilmiyorum. Bakacağız.
Onur Taksit hayırlı yolculuklar. Araç yakıyor ortalığı demiş.
Aynen aynen, araç fena ya. Araç 10 numara. Teşekkür ederim bu arada. 10 numara 5 yıldız.
Bizim takım çalar. Abi Trabzonlu musun demiş.
Hayır, Ankaralıyım arkadaşlar. Bir abonemiz daha geldi.
Muhsin Özgül.
Kim?
Muhsin Özgül. Muhsin Özgül.
Muhsin, hoş geldin. Abone olduğun için teşekkür ederim kardeşim.
Yiğit Anıl tırı dışarıdan gösterir misin demiş.
Göstereceğim arkadaşlar. Şu yükü teslim ettiğimde göstereceğim. Şimdi dışına çıktığım an kaza yapabiliyorum. Bir abonemiz daha geldi.
Boş Kafalar TV.
Kim?
Boş Kafalar TV.
Boş Kafalar TV. Sen de hoş geldin kanalıma. Abone olduğun için teşekkür ederim. Bu arada yanlış yönden gidiyor.
Şöyle bir sorunu varmış arkadaşım. Burak Diri yeni abone.
Bir abonemiz daha var. Kim?
Burak Diri.
Burak'cığım hoş geldin. Abone olduğun için teşekkür ederim sana da.
Arkadaşlarımızdan birinin bir sorunu varmış. Abi Türkiye haritası modunu nasıl kurdun? Ben de oyundan atıyor demiş. Oyun kralı yeni abonemiz.
Oyun Kralı hoş geldin. Arkadaşlar, Türkiye modu nasıl kurulur diye benim kanalıma girerseniz nasıl kurulduğuna